Sizinle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in ikinci bölümünün karşınızdayız. İyi seyirler, abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Evet arkadaşlar, en son evi tamamlayacaktık. Evin çatısını yapacaktık ki e, videoyu bitirdim. Çok uzun olduğu için. Bugün de devam edeceğiz sizinle. E, bu serinin daha çok gelmesi için like'la bunu sağlayabilirsiniz. Like like like. Ana gitme, sana muhtacım. Şimdi nasıl bir şey nasıl yapabiliriz ki? Şöyle bir taktik. Bugün evimizi bitireceğiz. Ardından şöyle maden gezisi yapacağız bugün arkadaşlar. Şimdi gidelim biraz da odun toplayalım. Biraz odunlardan. Maden bize bayağı lazım lan. Bunlar da şu anda çok az var. Sabahtan koyma. Bir tane daha vardı, onu da hallettim. Odunlardan bize bayağı bir lazım. Bayağı bayağı. Sonra ardından evimize cam falan yapacağız. Bugün bayağı bir şey yapacağız arkadaşlar. Hmm. Tek şu anda şu anlık sıkıntımız beyaz odun yok. Al bunu. Bunu. Almıştım az önce. Ah, evi kaybetmeyiz lan inşallah. Ee, e, bu taraftaydı. Miydi? Aynen bu taraftaydı. Şu tarafa doğru. Aynen, aynen hatırladım. Burada. Arkadaşlar çok sıkıntı ya. Sıkıntı sıkıntı. Açlık da var.
Almıştım ya. Şurada bir gidelim bakalım. Bir koyun var. Koyun zenginliğimiz var. Bundan şanslıyız. Ah. Ağaç. İçini normal odundan yapsak ne olur? Aynen normal odundan yapalım ya içini. Şimdi daha merdiven sıkıntısı olacak. Bu kırk yedi tane merdiven yetmez ki bize. Sonra ikinci, dördüncü, beşinci bölümlerde arkadaşlar ilerledikçe çiftlik falan yapacağız. İyice gelişeceğiz. Sonra diamond aramaya toplayacağız. Daha değişik yapılar yapacağız. Arkadaşlar her şeyi yapacağız. Yani. Nerede varmış? Hop. Şöyle, şöyle. Şöyle girsin hepsine. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Ama altmış dörtlük var bir tane. Değişik karışık bir ev yapıyorum vallahi. Güzel olacak ya. Hı. Allah Allah. Şöyle. Allah Allah. Çatı şöyle güzel bir şey olsun işte. Bir çatı oluyor ya. Ne bileyim. Bayağı bir zamanım alacak ama olsun artık. Bayağı bir emek. Zor iş ya.
Lan ne yaptım ben? Yanlış yerden başlamışız ya. Aslında şu şöyle başlasaydık daha kolay olurdu işimiz ama biz kendi işimizi zorlaştırdık. Bunun da bitti zaten. Oo, ne yapmışım ben? Olması gerekiyordu. Abi yanlış yapmışım, yanlış ya. Şöyle. Böyle olması gerekiyordu aslında. Şimdi işim gücüm yok, yarım saat var. Oynamaz. Tek köşeyle de güzel olmuyor ki. İki kişi olacak arkadaşlar, değil mi? Ama onu, o olur da olmasına yapamıyoruz işte, onu yapamıyoruz. Ne olması gerekiyor? Hani. Ya. <laughs> Ya. Abi kafayı yedim. La havle ve la kuvvete. Lan ne yapıyorum ben ya? Allah Allah. Noob'um ya. Şu seride bile noob olmayı beceriyorum ya.
Allah'ım sen bana yardım eyle yarabbim. Ben gidiyorum odun toplamaya ya. Taş var mı? Var. Yürü git odun toplamaya. Kafa yiyeceğim yoksa. Demektir. Hop hop. Bu değil de merdiven bitti. Ya buradan aşağı inemeyiz ki. Belki var. Ta nereye gitmem gerekiyor? Bir kere daha çıkalım. Düş. Allah. Neyse.
La. Şöyle. Ama. Tamam. Hayır. Çok uzun ya. İki tane kalmış. Biz uzun bir iş bekliyoruz. Dağların yanına doğru inerken Miraç önüme doğru yürüdüğünü fark etti. Ne diyorum ben ya? Aa, bura orman mı? Değil. Evet, orman diyorsanız değil. Lan yürü. Koşmuyor ki. Neden koşmuyor? Çünkü acıkıyor. Habire yiyor işte. Toplamışım ya.
Ormanlık araziler varken Miraç kayboldu. Bu evi nasıl bitireceğim diye telaşlanıyordu. Gözünde büyütüyordu her şeyi. Ve buradan ayrılıp gitmek istiyordu. Maddi sıkıntılardan dolayı Miraç'ın içindeki bir his, git taşın buralardan. Bu evi de unut artık diyordu. Sonra Miraç öyle yapacaktı. Çünkü arkadaşlar madem taşımam şart. Çıkmam şart. Hiçbir şey kalmadı. Crafting table'ımızı alalım. Ocağımızı da alalım. Oh shit. Yemeğimiz de var. Evet. Taşla bunu kırmaya çalışıyorum. Sen kal ya aman. Şimdi Miraç arayışa sürmüştü. Hemen şuradan hileyi kullanmak zorundaydı. Çünkü bir yer aramak istiyordu. Arkadaşlar üzgünüm çünkü e, e, güzel bir yer bulmak istiyorum sizin için. Ama hiçbir şey almayacağım. Oğlum dibim ormanlıkmış lan. Oha. Vay anasını. Tam şuraya, tam şuraya yapacağım. Ama evet, bu sefer onlardan değil, bunlardan yapacağım. Hey. Evet, çık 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 çık. Kötü. Ve çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yorumlarda korktum korktum ağzını kırdım. Lolo. Arkadaşlar ee, e, büyük bir ev yapmayı düşünüyorum ama game mode şu anda survival'da olduğumuz için küçük yapacağım. Ee, yani çok ormanlık yerimiz yok. Ee, eğer game mode biri al, e, yorumlarda şuraya yazarsanız game mode biri al, öyle ev yap derseniz yapacağım. Ama devam et, e, böyle eğlenceli derseniz böyle devam edeceğim. Size bağlı bir şey. Bugün evi bitiremeyeceğim. Biraz odun toplayıp e, videoyu bitireceğim hatta. Şunu bir altmış dörtlük yapayım. Kaç dakika olmuş? Uzun, uzun olmuştur herhalde. Aynen on sekiz dakika olmuş. Olsun, bitirelim. Çok da uzun tutmayalım. İlk önce bu uyuyalım.
Allah Allah, işte şey gelmiyor, zombi falan. Karşılaşmadım ben. Şurada altmış dörtlük odun yapalım. Bugün ikinci videom zaten, yorgunum. Daha ödevlerim var, okuldan verilmiş olduğu. Ödevlerim var. Onları da yapmak zorundayım. Ee, vazifem. Bilirsiniz, çalışkanım ya. Aha, ağacı. Oo, tam altmış dört oldu. Evet arkadaşlar, benim daha sonra gelelim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.